Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinin yirmi üç bölüm özetiyle geldim. Nare bir anlığına her şeyi unutup kendini duygularına kaptırsa da Sancar'ı affetmeyi başaramaz. Üzerine bir de Menekşe'nin Meleğe yaptıklarını öğrenince çıldırır. Sefirin kızının herkesten hesap sormasının vakti gelmiştir. Sancar şirket yönetiminden çekilince Zehra da Gediz'e karşı adaylığını koyar. Nare Marina'da işe başlarken Müge'yi de işe alır. Kahraman ve Gediz bu durumdan hiç hoşlanmasalar da artık Sadıçlar devri kapanmış, Bağcılar devri başlamıştır. Sancar'ın boşanma davası açtığını öğrenince deliren Menekşe, Kavruk'la eşinin kına gecesi haberiyle birlikte planlarını uygulamaya başlar. Akın'ı içeri alıp Meleği götürmesini sağlamak ister ama yaptıkları Meleğin hayatını tehlikeye atar. İşte bu kadar arkadaşlar. Sefirin Kızı dizisinin yirmi üçüncü bölümü pazartesi günü Star T V ekranlarında bizlerle olacak. Diziyi T V'den izlemeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımı da izlemenizi rica ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.